A yüz bir marketlerde bu hafta sonundan itibaren geçerli olacak ürünlere gelin birlikte göz atalım. Siz de kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. dokuz yüz elli gramlık tuzlu Karlıdağ marka tereyağının fiyatı yüz on dört T L. dört buçuk litrelik Yudum ayçiçek yağının fiyatı yüz altmış dokuz T L'den yüz elli beş lira doksan kuruşa inmiş. beş litrelik Vernel marka çamaşır yumuşatıcısı kırk yedi lira elli kuruş. Peynes marka bir kilogramlık yağlı taze beyaz peynir elli sekiz lira doksan kuruş. Torku marka üç yüz elli gramlık dana kangal sucuk kırk dokuz lira doksan kuruş. beş yüz gramlık Ülker Çokokrem kakaolu fındık kreması otuz iki T L. iki buçuk kilogramlık Ovadan marka Baldo pirinç altmış bir T L. Çaykur marka beş yüz gramlık Altınbaş siyah çay kırk üç lira doksan beş kuruş. Eti Burçak buğdaylı bisküvi üçlü paketi on beş lira elli kuruş. yüz gramlık Jacobs marka Gold kahve yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Omo marka bin altı yüz doksan gramlık sıvı deterjan altmış dokuz lira doksan beş kuruş. beş litrelik genel amaçlı temizlik sıvısı otuz dokuz lira doksan kuruş. dört kilogramlık Ariel konsantre toz deterjanı yetmiş dokuz lira doksan kuruş. yetmiş beşli Fairy marka Platinum bulaşık makinesi tableti iki yüz elli T L. beş yüz mililitrelik Palmolive duş jeli çeşitlerinin her biri yirmi yedi lira doksan beş kuruş. dört yüz elli mililitrelik Elseve marka şampuan çeşitleri kırk iki lira doksan kuruş. yedi yüz elli gramlık Karlıdağ marka tuzlu tereyağı seksen dokuz T L. Beşler marka üç yüz elli gramlık dana kangal sucuk kırk üç lira doksan beş kuruş. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğen butonuna basmayı unutmayın.